Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben daha önce de bahsetmiştim aslında, diplerim çok geldi demiştim. Belki kendim boyayabilirim demiştim. Ufak bir araştırma yaptım ve birazcık da gaza gelerek kendimin boyayabileceğini düşündüm. Ee, benim diplerim aşırı derecede geldi. Onun arkasında böyle hafif küllü gibi yedi nokta bir, sekiz nokta bir gibi bir boya var. Ve ardından da saçlarım eskiden ombre yaptırdığım için açık bir renkte. Çünkü ben daha öncesinden de hep söylemiştim. Ben daha önce hiç saçlarımı boyamadım kendi başıma. Bir öncekinde anneme boyatmıştım zaten. Şimdi ise saçlarımı açıcı yardımıyla önce açarak, çünkü diplerim acayip derecede geldi. Sonra da uçlarına doğru hafiften gezdirerek saçlarımın rengini eşitlemeye çalışacağım. Öncelikle kullanacağım boyaları size göstermek istiyorum. Ben bugünkü videomda neleri kullanacağım? Önce onları göstereyim hemen. Bu Schwarzkopf'un L-Steel Blue boyası. Bunu kullanacağım. Bu açıcı krem boya olarak geçiyor. Bundan saçlarım çok uzun olduğu için iki kutu olarak aldım. İkisini de kullanacağım. Bunları da bu yüzde dokuzluk otuz volüm olan açı, e, developer'la karıştıracağım. Ardından da çok az bir şey bu Igor'un e, dokuz nokta bir küllü e, diye geçiyordu sanırım. Tam hatırlamıyorum rengini. E, bu boyaya çok hafif dokunduracağım ve ardından da mavi boyadan e, koyacağım. Şimdi bu boyadan e, birebir oranında karıştırmam gerektiği için altmış mililitre bundan koyacağım. Yani altmış mililitre de bu e, developer'dan koyacağım. Bunun için de şöyle bir e, ölçü ayarladım kendime. altmış mililitre bu, altmış mililitre de bu olduğu için yüz yirmi mililitre e, benim developer'dan koymam gerekiyor. Bunu da şu çay bardağıyla hesaplayacağım. Çünkü bu çay bardağı tam yüz yirmi mililitrelik aldığı için de bu benim için uygun bir ölçü birimi olacak. Şimdi hazırlamaya başlayabilirim. Benim uzun zamandır aklımdaydı aslında saçlarımı boyamak ama hem e, vakit bulamıyorum hem e, bir yere gitsem Ankara'da bildiğim bir kuaför olmadığı için o da birazcık beni e, endişelendiriyor. Kendim boyasam hiç daha önce bir tecrübem yok. Bir de böyle e, açıcı işlerini falan hiç bilmiyorum. E, ama böyle izlediğim videolar, araştırmalarım falan birazcık beni gaza getirdi. Hem de böyle video çekerek eğer yaparsam sanki yalnız değilmişim gibi hissediyorum. Kendim boyamaya çalışacağım. Eğer ki e, boyayamazsam <laughs> evde arkadaşım var. Arkadaşımdan yardım istemeyi düşünüyorum. Bundan koyacağım.
Şimdi çok az bir şey bu Neocolor'ın mavi boyasından ekliyorum. Çok az, şu kadar bir şey ekliyorum. Bundan da yine çok az, şu kadar ekliyorum. Bu şekilde dolu dolu bir boya elde ettim. Şu kıvamda olmak üzere. Şimdi boyamaya başlıyorum. Evet, şimdi kameranın açısını değiştirdim. Daha rahat olması açısından diplerden başlayacağım. Daha sonra da işte bir on on beş dakika bekledikten sonra da orası birazcık daha koyu olduğu için çünkü açılmasını bekleyeceğim. Bir de zaten uçlarım açık renk olduğu için daha da fazla yıpranmasınlar diye orayı da son on dakikasını falan da o şekilde sürerek bekleteceğim.
Evet, şimdi artık hepsini boyadım diye düşünüyorum. Umarım arkaları da boyayabilmişimdir. Boyam bitti. Şimdi bir on dakika, on beş dakika daha bekleyip ondan sonra yıkamaya geçeceğim. Şu an bu şekilde bayağı açılmış gibi duruyor. Umarım sonuç güzel olur. Şimdi çıktıktan sonra tekrar bir video çekerim. Ama e, şu an zaten saat çok aşırı geç olduğu için eğer ki ışıkta çok güzel belli olmazsa ertesi günü gün ışığında tekrardan çekerim. Umarım güzel olur da sonuçları da <laughs> güzel güzel paylaşırım sizlerle. Yani şöyle aslında itiraf etmem gerekirse benim birazcık da rahat olmamın sebebi hani hem böyle açıcı yaptım hem ilk kez yapıyorum bunu falan. Saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. E, çünkü aşırı uzadı ve ben artık küt model diye düşünüyorum. Yani eğer çok kötü olursa da hem bu sizlere tecrübe olur, böyle bir şey yapmazsınız. Hem de zaten ben denemiş olurum yani. İçimdeki o merak gider ve güzel olursa da bir iki hafta daha öyle kullanırım. Daha sonradan da saçlarımı zaten kestireceğim için çok beni etkilemez. Evet, şimdi çıktım duştan. Ee, kurulayacağım saçlarımı, daha kurulamadım. Bu şekilde eğer bakacak olursak, tabii şimdi hiçbir şey belli olmaz. Önce benim bir kurutmam lazım. Kuruttuktan sonra daha net gözlemlenir ama şu an gördüğüm kadarıyla diplerim tamamen gitmiş. Evet, ama e, hani bir önceki gösterdiğimde hemen az önce şurasında bir e, renk var demiştim, küllü gibi. O renk olmuş gibime geldi ama yine de tabii dediğim gibi kuruttuktan sonra daha net anlaşılır. Ve e, kuruttuktan sonra eğer ki şu an hani spot ışık açık bende. Eğer ki bununla e, yeterli gelmezse yarına gün ışığında tekrar çeker gösteririm. Ki böyle bir işlemden sonra saç bakımımı yapmadan olmaz.
Daha önceki videomda gösterdiğim bu ürünleri kullanacağım. Saçımda çok bir yıpranma olmadı aslında. Yani en azından şu an anladığım kadarıyla böyle aman aman bir hani açıcı yıpranması olmadı. Ama tabii ki ilerleyen dönemlerde ne olur bilemiyorum. Şu an kuruttum ve bu şekilde diplerim böyle. Evet, şimdi de spot ışıkta çekiyorum. Beyaz spot ışıkta. Bu şekilde. Ee, yalnız bunda şunu söyleyebilirim ki beyaz kapatma özelliği ne yazık ki yok. Yani benim hala şuralarda tek tek beyazlarım gözüküyor. Bendeki diğer problemlerden birisi de bu ne yazık ki. Saçlarımda beyazlar olduğu için ama beyazlarımı kapatmadı yani, onu söyleyebilirim. Ama onun dışında saçlarımı ne yıprattı ne de böyle e, benim korktuğum gibi bir şey olmadı. Yani ben böyle acaba çok mu kötü olur falan diye düşünüyordum ama öyle olmadı. E, dediğim gibi şu ombresi bozulmadı. Diplerim birazcık daha koyu. Uçlarım yine eskisi gibi sarı oldu. Bu şekilde. Evet, bugün üçüncü günüm. Ancak burada laboratuvarda uygun olabildim. Ee, göstermek için saçlarımı gün ışığındaki halini göstermek istiyorum demiştim. Tam olarak bu şekilde. Uçları çok daha güzel açık bir sarı oldu. Ee, buraları hani dediğim gibi diplerim kapandı. Ee, ama şu rengi de belki bir sonraki boyamamda yine şu tonlarda bir şey elde edebilirim diye düşünüyorum ama yapar mıyım onu da bilmiyorum. Çünkü ben saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. Söylemiştim. Ee, dediğim gibi bu şekilde ama e, bir de tabii ki mor şampuan yaparsam rengi birazcık daha açılabilir. Şu uçların bu turunculuk gibi gözüken kısımları belki birazcık daha açılabilir. Onu daha yapmadım çünkü. Ee, bu şekilde ben bunu da göstermek istedim size. Üçüncü günden sonraki hali de böyle yani. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.